Beni hayal kırıklığına uğrattın Cevdet. Müttefik olduğumuzu sanıyordum.
Oh. Tabii ki müttefikiz. Şüphem mi var?
Dün gece o kıyamette gözlerim seni aradı.
Kıyamet. Kıyametle işim olmaz benim. Ben bir aile babasıyım. Sorumluluklarım var. Mesela yarın oğlumun doğum günü var. Anlatabiliyor muyum? Ha, bu arada seni de bekliyorum doğum günü partisine.
Beni partine davet etmek için mi geldin buraya? Bana bir iyilik yap ve öyle bakmayı kes, tamam mı? Tamam, kabul ediyorum. Akıncı'yı hafife alma konusunda hatalı davrandım. Rahatladın mı şimdi?
Bastonun adına evet. Sonunda hakkını verebileceksin. Yarın partiye bekliyorum.
Bu dosyanın gerekli makamlara ulaşmasını sağla. Hemen.
Emredersiniz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.